Evet, moderatör ekonomide bugün ağırlıklı olarak ihracatı konuşacağız. İhracat Ağustos ayında on milyar beş yüz beş milyon dolar oldu. Yıllık ihracatsa geçtiğimiz yıla göre yüzde on nokta dokuz artışla yüz kırk üç milyar dokuz yüz otuz bir milyon dolara ulaştı. Makine sektörünün ihracatı ise Ağustos ayında yüzde üç nokta doksan dokuz düştü. Ancak yıllık ve ilk sekiz aylık değerlendirmede yine artıştan söz edebiliyoruz. Makine sektörünün ihracatını bir kez daha detaylı olarak ele alalım istedik. Stüdyo konuğumuz Makine İhracatçıları Birliği Başkanı Sayın Adnan Dalgakıran bugün. Hoş geldiniz Sayın Dalgakıran.
Hoş bulduk Yiğit, sağ olun.
Öncelikle isterseniz bir genel değerlendirmeyle başlayalım. Türkiye'nin ihracatına ilişkin bir genel değerlendirmeyle Ağustos ve ilk sekiz aylık rakamları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle e, genel değerlendirmenin çapını biraz daha büyüterek bakarsak, son on yıllık e, döneme son e, değerlendirirsek, şöyle söyleyeyim. E, ilk iki bin sekiz krizine kadar e, Türkiye ihracatı normal ortalamanın, e, dünya ihracat artış ortalamasının üzerinde seyretti. Ciddi şekilde üzerinde seyretti. E, iki bin sekiz krizinden sonra dünyada yaşanan bu yeni e, dönemde e, bizim ihracatımız dünya ihracat e, ortalamasından e, geçen yıl e, biraz altın, e, az, az bir şey altında, bir evvelki yılda biraz daha altında rakamlarla e, kapattı. Bu da bizim e, son iki senede dünya pazarlarından aldığımız payda bir miktar e, azalmaya e, yol açtı. E, bu yılda keza aynı şekilde bir seyir söz konusu. Bunun sebebi şu, krizle birlikte e, bütün dünya ülkeleri e, ihracata yüklenmeye başladılar. Herkes e, ürettiğini dışarı satmak için büyük bir mücadele içerisine girdi. Baktığınız zaman e, Amerikan e, Başkanı Obama'nın açıklamasında diyor ki beş yıl içerisinde Amerika ihracatını ikiye katlayacak. Onlar da böyle bir strateji e, içerisine girdiler ki doları güçlü tutmamaya çalışıyorlar. Keza aynı şekilde Avrupa'da e, aynı e, durum söz konusu. Uzak Doğu keza biliyorsunuz ihracat üzerine ekonomileri daha çok büyümeleri e, bunun üzerine odaklanmış ülkeler. Kore olsun, Çin olsun, Japonya olsun. İşte bu çerçeveye baktığın zaman Türkiye'nin işi biraz daha böylece güçleşmiş oldu. Bizim e, elimizdeki sanayiye e, baktığınız zaman da, üretim modellerine baktığınız zaman da e, biz e, daha çok e, Emek üzerinden rekabeti henüz daha geçmiş değiliz. Yani ucuz iş gücünü e, rekabette kullanıyoruz ve bizim e, sanayimiz güçlü bir e, T L ile karşılaştığı zaman da ihracat yapmakta e, zorlanıyor. Bu e, bunu da şöyle e, basitçe tanımlayabiliriz. Sayın Babacan'ın söylediği gibi orta gelir tuzağı diye son zamanlarda konuşulan bir kavram var. E, biz bu mevcut endüstriyel e, modelin ya da üretim şeklinin ulaşabileceği en üst basamaklara aslında e, yaklaşmış bulunuyoruz.
Öyle mi? Ee, yani e, bizim için daha yukarıda bir hedef şu an için mümkün görmüyor musunuz?
Evet. Şöyle görüyoruz. Yani hedef tabii ki iki bin yirmi üç hedefimiz var. Türkiye'nin hedefleri büyük. Bu çerçeve içerisine baktığımız zaman e, artık insan üzerine, yetişmiş insan kaynağı üzerine oturan katma değerli üretimlere doğru Türkiye'nin e, yönelmesi, daha doğrusu yönelmeye çalışıyoruz ama bunu başarması gerekiyor.
Hı hı.
E, bunu başaramadığınız zaman bu orta gelir e, seviyesindeki dünyadaki bu ülkeler içerisinde uzun süre buralarda sallanmak e, tehlikesiyle karşı karşıyayız. Bu bir tehlikesi. Yani Türkiye ekonomisi artık küçük bir ekonomi değil, dev bir ekonomi de değil. Bu ikisinin ortasında yer alıyor. Biz eğer hedef olarak iki bin yirmi üçte dünyadaki on büyük ekonomi içerisine gireceksek, dünyadaki en güçlü ekonomilerden biri haline geleceksek, dünya siyasetinde, politikasında çok daha sözü geçen bir ülke haline geçeceksek, yani büyük ülke hülyamız varsa e, alacağımız çok mesafe, gerçekleştireceğimiz çok değişiklik var.
Hı hı.
Ama yok, e, biz bu mevcut alan içerisinde e, belirli bir refah yakalamış bir ülkeyiz. Buralara gitmek çok zor, bunu başaramayız diyorsak o zaman da e, çok fazla eleştirilecek bir e, durum, e, eleştirilecek bir durum yok.
Hedeflerimizi revize etmemiz gerekiyor o zaman da.
Çünkü o çerçeve içerisinde zaten e, gidişatını sürdürüyor. Ama biliyoruz ki Türkiye'nin hedefi e, büyük bir ekonomi olmak. E, o zaman e, ekonomiyle ilgili, eğitimle ilgili pek çok konuyu e, tartışacağımız, hatta girişim.
Üretim modelini mi değiştirmesi gerekiyor o zaman?
Yani üretim, e, daha doğrusu üretimin kayacağı alanlar, yani hepimiz için, her sektör için geçerli. Her sektörün düşük katma değerli ürünleri var, yüksek katma değerli ürünleri var.
Evet. Evet. Ama bu, bu zor bir dönüşüm, öyle değil mi? Yani e, bugünden yarına gerçekleştirilebilecek bir dönüşüm değil.
Çok zor, çok zor. Evet, işte mes- mesele orada, mesele orada. Biz sabırsız bir milletiz her alanda. Ee, bir şeylerin hızla gerçekleşebileceğini düşünüyoruz zaman zaman ki bu ciddi bir yanılgı. Yani büyük değişikliklerin bazen ciddi altyapı çalışmaları uzun yıllar alır ama bu çalışmaların zaten çok çok yıllar evvelsinden başlaması gerekirdi. Yani Kore örneği önümüzde, altmışlı yıllarda başladı.
Hı hı. Peki bu, bu dönüşümün e, muhatabı devlet midir, hükümet midir yoksa özel sektör müdür? Yani bu, bu dönüşümü kim gerçekleştirecek?
Güzel bir soru. Bravo, güzel bir soru.
Çoğu zaman çünkü özel sektör hep aslında devleti peşinden sürükleyen bir e, katalizör olmuştur Türkiye'de.
Evet, evet, evet. Evet, şimdi e, bu değişim de e, herkese eşit rol düşüyor. Yani bu değişimin içinde devlet de olacak, özel sektör de olacak. Her birinin değişimi ve dönüşümü gerekiyor. Yani mesela bu işin devlet tarafına baktığımız zaman e, e, bir sürü teşvik ve destek e, sistemleri var. E, bu teşvik ve destek sistemleri popülizmin oldukça, popülizmden oldukça uzak durarak e, katma değerli e, ürünlere doğru e, yönelmesini özel sektörün teşvik etmesi gerekiyor ve aynı zamanda da e, böyle bir üretim, böyle bir endüstri, böyle bir ekonominin e, iyi yetişmiş insan kaynağı üzerine e, oturması gerektiğini bilerek bütün eğitim sisteminde buna göre yenilikler ve e, değişiklikler e, yapması gerekiyor.
Evet, peki devlet ayağına e, dönük olarak burada bir parantez açıp o zaman şunu soralım.
Evet.
E, yeni teşvik paketi ve yeni eğitim sistemindeki e, değişiklikler, meslek liselerine destek veren e, tavır bu anlamda e, ihtiyacı karşılayan bir şey mi?
Hı hı. Önem, önem, önemli buluyorum. Yani şunu daha evvel de söylemiştim. Ee, bu yeni teşvik paketi ve bir takım eğitim sistemindeki bazı bakış açıları Türkiye için ilk. Bunların eksikleri olabilir, yanlışları olabilir, içinde olmayanlar olabilir filan ama önemli olan kısmı şu, mental olarak artık bunu kavramış vaziyetteyiz. Eğer biz bu dönüşümü yapacaksak buralarda bir değişikliğe ve farklı bir bakış açısına gitmek zorundayız.
Hı hı.
Bu çok önemli. Bu bir kez artık zihinlerimize yerleştikten sonra biz bu noktada çalışmalarımızı e, daha da iyiye doğru götürebileceğimize dair ümit varım açıkçası. E, özel sektör ayağına düşen de e, aynı ürünleri, aynı üretim modeliyle ve aynı üretim şekliyle çok uzun yıllar e, üreterek para kazanamayacağını özel sektöründe kavraması gerekiyor ve kavr- eğer kavramazsanız zaten size ekonomi sizi e, güç durumda e, bırakıyor.
Evet, evet. Bizde kavrama tıkanma noktasında gerçekleşiyor biraz galiba, öyle mi?
E, biz her konuda e, bu topraklarda öyle bir şey var.
Evet.
Yani o duvara doğru böyle şöyle biraz yaslanmayınca önceden bir öngörüyor.
Peki.
Görüyoruz onu ama nedense görmemize rağmen illa oraya bir yaslamamız gerekiyor.
Peki, biraz e, teknik e, sorularla devam edelim.
Evet. Evet.
E, Cuma günü dış ticaret verileri e, geldi ve sanırım sevindirdi e, piyasaları bu veriler.
Evet.
E, ihracattaki hafif düşüşe rağmen dış ticaretteki makasın daralmasını nasıl değerlendirmek gerektiğini soruyor Ekonomi Servisi.
Şimdi tabii çok da sevindirici değil çünkü ihracatımızda Ağustos ayına bir yıl evvelki Ağustos ayına göre bir düşme var. Bu yani e, çok endişe verici, ürkütücü bir e, durum değil yani e, tabii ki ama e, pek çok şeye dikkat etmemize gerektiren e, aslında az evvel bahsettiğimiz konuların işaretlerini veriyor bize yani e, bunun bu şekilde e, bir şekilde değişim değişmesi gerektiği konusunda işaretler veriyor.
Evet. Evet.
Bu çerçeve içerisinde baktığımız zaman e, ithalat ihracat makasının daralması, pazarın daralması ve bir takım rakamların düşmesi üzerine e, kurulduğu zaman bu sefer e, bizim cari açıkta bir düşme e, oluşturuyorsunuz ama başka sıkıntılarla karşı karşıya kalıyorsunuz. Yani işte vergi toplamada sıkıntılarınız oluyor, içeride pazarda daralmalar oluyor, üretimde e, kapasitede sıkıntılar e, gerçekleşiyor. Ekonomi çok ilginç bir hadise. Yani bir yeri düzelt, bir yeri düzelirken başka bir yerinde başka arızalar vere, verebiliyor. Bir dengede gitmesi gerekiyor. Yani şu anki mevcut durum zaten e, düzgün bir şekilde idare ediliyor. Yani dünya piyasaları çok iyi şekilde e, takip ediyor, e, ediliyor. E, Sayın Babacan bu konuda kaç yıldır artık çok uzman oldu açıkçası diğer e, unsurlarda. Ama dediğim gibi biz o köklü bir değişikliğe, daha doğrusu bir sıçramaya gitmemiz gerektiği için e, o sıçrama olmadığı sürece e, bu, bu şekilde bazen e, ihracatta iyi rakamlarla karşılaşacağız. Bazen sıkıntılı rakamlarla e, bu, bu şekilde bir dengede gidecektir yani.
Evet, sizin sektörünüz özelinde de aslında e, sormak isterim ama galiba bu değerlendirme aynı zamanda sizin sektörünüzü de e, kapsıyor.
Tabii
E, Ağustos ayında yüzde üç nokta doksan dokuzluk bir e, düşüş e, yaşanmış Ağustos ayı rakamlarında.
düşüş gerçekleşmiş.
Özellikle hangi pazarlardan kaynaklanıyor bu?
Şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim. E, makine sektöründeki ihracat artışını toplamda baktığınız zaman Türkiye'nin ihracat e, artışının e, üzerinde e, seyrediyor. Azalışı da gördüğünüz gibi Türkiye'nin ihracat azalışının daha altında bir e, oranla seyrediyor. Yani bizim makine sektörünün ihracatı Türkiye'nin ihracatına göre nispeten e, daha e, iyi durumda olduğunu söyleyebiliriz. Ancak biz rakamsal olarak baktığımız zaman daha dünya ticaretinde ciddi bir oyuncu noktasına makine sektörü olarak da gelemedik. Sadece hedefimizde iki bin yirmi üçte yüz milyar dolar ihracat hedefimiz var. E, bu yüz milyar dolar bizi e, ancak ciddi oyuncular arasına sokacaktır. Ve bu çerçeve içerisinde e, hadiseye bakıyoruz. Makine üretimi sermayeden daha çok bilgi üzerine e, kurulu bir sektördür. Dolayısıyla da e, kaynaklar kadar, destekler kadar e, ondan daha da çok insan kaynağına, yetişmiş insan kaynağına e, ihtiyaç duyuyoruz. Yine diğerlerinde olduğu gibi bizim de sektörel olarak bakış açımızda ciddi değişiklikler yapmak, yapmamız gerekiyor. Yani makine sektörü katma değerli bir sektör olarak görülse de bütün sektörlerde olduğu gibi bizim sektörün de katma değerli olmayan üretimleri, katma değerli üretim e, kısımları var. E, bu ayrıştırmaları aslında iyi yapmamız gerekiyor. Yani makine sektörü katma değerli bir sektördür. E, tamamıyla değildir. Dünyada katma değer üretiminde ciddi sıkıntı var. E, neden derseniz eskiden e, makine e, üretimi çok geniş alanda katma değerli bir sektördü. Yani basitçe söylüyorum. Tekstil makinesi alacaklar yirmi yıl evvel e, Almanya'dan alırlardı, işte e, İtalya'dan alırlardı. iki üç tane ülke vardı ellerinde. E, yirmi yıl ve bunda ciddi karlarla satarlardı. O yılki makine alanlar çok iyi bilirler. E, iki liraya mal edilen ürünü beş liraya satın alırlardı. E, yirmi yıl sonra gel, gelinen noktaya baktığınız zaman artık o makineleri Çin yapıyor, Kore yapıyor, Japonya yapıyor, Brezilya. Yani dünyanın her yerinde, pek çok yerinde bu makineler yapılır hale gelince iki liraya yaptıkları makineyi beş liraya satamaz hale geldiler. iki buçuk liraya bu sefer. Hı hı. Bu da e, aslında bir takım gelişmiş, sanayisi gelişmiş ülkelerin sıkıntısı haline geliyor. Çünkü hızla o da o alanda artık karlılığı düştü mü daha yeni katma değerli alanlar e, oluşturmak zorunda. Her e, ekonominin, her gelişmiş ekonomilerde hepsinin kendine özgü sıkıntıları var. Problemler bitmeyecektir. O problemleri sürekli olarak çözmek ve daha ileriye gitmekle ilgilidir bütün yarış. Konuştuğumuz şeyler de bunlarla ilgilidir zaten. Yani onun için kötümser olmayı gerektiren bir durum yok. Sadece e, tartıştığımız konu daha hızlı gidebilir miyiz, daha ileriye gidebilir miyiz? E, bu çerçevede tartışmaların e, bir çerçeve kazanmasında çok ciddi fayda var. O zaman daha sağlıklı bazı konuları konuşmuş olabiliriz ve birbirimizi de kırmadan e, yapmış oluruz.
Evet e, ama bu e, altını çizdiğiniz e, ihtiyacı e, burada konuk ettiğimiz hemen hemen tüm konuklarımız dile getiriyor.
Evet.
Dolayısıyla sanırım bu e, aslında iş dünyasının üzerinde hemfikir olduğu bir e, nokta.
Evet.
E,